Kulp'ta on dokuz Ekim Muhtarlar Günü törenle kutlandı. Kulp ilçesinde on dokuz Ekim Muhtarlar Günü törenle kutlandı. Törene Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, daire amirleri ile merkez ve kırsal mahalle muhtarları katıldı. Kulp ilçesi on dokuz Ekim Muhtarlar Günü programı Hükümet Konağı önünde Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından çelenk sunma töreni sona erdi. Daha sonra İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait konferans salonunda devam eden programda, Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, ilçede yapılan çalışmalarla ilgili bilgi vererek muhtarların öneri ve taleplerini dinledi. Kaymakam Gözlet, sizlerin ve vatandaşlarımızın taleplerini karşılama noktasında gecemizi gündüzümüze katarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İlçemizin merkezi ve kırsal mahallelerimiz ile bağlı sokaklarında birçok alanda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Vatandaşlarımıza hizmetin en güzelini sunmak adına personellerimizle, araçlarımızla yedi yirmi dört hizmet alanlarında görevimizin başındayız. Bu duygu ve düşüncelerle sizlerin on dokuz Ekim Muhtarlar Gününüzü kutluyor, görevinizde başarılar diliyorum, dedi. Daha sonra kurum amirleri tarafından çalışmalarla ilgili bilgilendirme ve slayt sunumu yapılarak muhtarların talep ve önerileri dinlenildi. Kulp ilçesinde düzenlenen Muhtarlar Günü programı, muhtarlara çeşitli hediyelerin takdim edilmesiyle sona erdi. Toplantı sonrasında Kulp Kaymakamı Gözlet, muhtarlarla yemekte bir araya gelerek görevlerinde başarılar diledi.